Merhaba arkadaşlar, oyun kanalıma ve oyun videoma hoş geldiniz. Oyun videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun sonunda da videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, oyun kanalıma ve oyun videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ara vermeden P U B G Mobile oynuyoruz. Livik haritasındayız. dört kişi atladık. Ama birisi çıktı galiba oyundan. Ee, gelenler var tabii ki. Nasılsın reisler, iyi misiniz? Nasıl gidiyor? Bakalım. Güzel. Güzel. Of. M dört yüz on altı ya, bayılıyorum bu silaha. Şimdi nereye indi o? Buraya inmedi galiba. Biraz daha öteye indi. Yoksa burada mı? Burada değil. Reisler nasıl gidiyor? İyisiniz inşallah. Bunlar bot galiba. Yani büyük ihtimal bot. O da mı öldü? Yok. Ne ara dışarı çıktın sen? Ha, ne ara çıktın? Şöyle yapalım, bir şey yok zaten. Silah, bana mermi lazım, mermi. Kar doksan sekiz iş yapar. Ama bana mermi lazım. Şöyle yer değiştirelim. Şöyle atalım. Şöyle şöyle. Şöyle. Bana mermi lazım. Tabii ki bu. Reisler bir güzel bir loot yapalım. Ondan sonra sizi çağırayım. Tekrardan merhaba dostlar. Livik haritasının en yo- yoğun yerindeyiz. Şöyle, pardon bir saniye. Ateş sesi geldi, oraya odaklandım. Aslında dışarı çıksam daha iyi olacak da. Şöyle tarasam. Şu eve girsem de. İnşallah yoktur buralarda. Sesler çok yakın geliyor ya. Şöyle bir bomba.
Hmm, gördüm seni. Gördüm seni. Gördüm seni. Tut şunu. Çok iyi. Burada da mı biri var? Gördüm. Gel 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 gel. Gel gel gel, gösterme. Umarım çıkmazsın. Ulan farklı yere gitti ya. Ya zamanlamaya bak. Gözünü seveyim. Alacağım ama bunu. Kesinlikle alacağım. Gösterse bana. Göstermiyor. Sen H S yedin. Yedin sen H S. Ulan bir bombam falan olsa var ya. Şu an neler oluyor? Şu an neler oluyor acaba? Oğlum bir dur. on defa <laughs> yerimde döndü ya bizim adam. Yerinde dur, gözünü seveyim. Topla topla, can basalım. Huh. Güzel ya, konuşmayı iyi aldık ama ha. Güzel oldu bunlar. Güzel de bizim şey yok ya. Mermi sıkıntımız var. beş elli altı şu öldürdüklerime bakayım ben. Şu kapının orada birini öldürmüştüm. Şurada. Al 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 al. Çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Reisler. Reisler tekrardan merhaba. Ee, alan gördüğünüz gibi oradan çıktık. Kaç kilimiz var? yedi kilimiz var. Kalan sekiz kişi. E, arabayı gördüm ben. Bak şu. Oo, çok iyi. Çok iyi. İkinci de nasıl düşmez?
Sen düş. Abi ama düşmen lazım ya. Nasıl düşmüyorsun? üç kişiler onlar. Bunu da ye. Bunu. Abi nasıl düşmüyor? Bunlar bot mu? Sanki bot gibiler. Bilmiyorum. Ben de çok kaçırdım. Şuradaki. Abi düş artık ya. Düş artık ya. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, bana smoke atması lazım. Bana smoke atması lazım. Çok zorladım çok. dört numara. dört numara niye orada kaldı? Abi çok yanlış yaptım aslında ya. Aşırı yanlış yaptım. Ya ananı avradını ya. Aşırı yanlış yaptım, oynadım ya. Ya bunda smoke mu yok? Yalnız kaldı galiba. Ya, aynen. Yok. Onlardan bir şey. Abi onlar nasıl düşmüyor? Kaç defa iki, iki body'de ölmesi lazım onun. Abi ikinci olduk. Şuraya bak ya. Ya onların düşmesi lazım. Tamam. H S at, atamasam bile iki body'de onların düşmesi lazım. Kar doksan sekiz sonuçta bu. Anlamıyorum. Neyse. Güzel bir video oldu yine. Ee, Reisler abone değilseniz abone olun. Videomu da beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. Bir dahaki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.